Arkadaşlar merhaba. Bir takvim örneği de ben hazırladım. Şimdi bunu hazırlarken Canva programını kullanmıştım. Canva programıyla nasıl hazırlarız bunu adım adım uygulamalı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Tabii profesyonel bir şekilde değil, kendi yaptığım, bildiğim kadarıyla anlatacağım. Ben öncelikle çocukların fotoğrafını ve kendi fotoğrafımı bir yılbaşı şapkası eklemiştim. Size de daha önce onu nereden eklediğimi göstermek istiyorum. Tasarıma başlamadan önce. Bu şekilde gördüğünüz gibi Funny Photo yazdığınız zaman Google'da bu sayfaya geliyorsunuz ve bu sayfada kategoriler var. Ben yılbaşı şapkası ekleyeceğim için yeniyıl kategorisini seçmiştim. Oradan da bu şapkayı beğendim ve bu sayfaya geldim. Buradan fotoğraf, hangi fotoğrafı ekleyeceksiniz? Bilgisayardan fotoğrafınızı seçip yüklemenizi yapıyorsunuz ve sağ tıklayarak fotoğrafınızı yeni haliyle kaydediyorsunuz. Buradan da bir örneğini gösteriyorum size. Bu şekilde şapka eklenmiş haliyle fotoğrafımızı hazırladık Funny Photo'yla. Daha sonrasında ise Canva programında kullanacağınız bütün fotoğrafların arka planlarını kaldırmanız gerekiyor. Bunun için de ben Remove Background kullandım. Şuradan göstereceğim. Google'dan Remove BG olarak yazdığınızda bu sayfaya geliyorsunuz ve buradan hangi fotoğrafın arka planını kaldıracaksanız onu buraya yükleyip arka planı kaldırmasını bekliyorsunuz. Daha sonrasında yine zaten sizi yönlendiriyor ve arka plan kalkmış haliyle fotoğraflarınızı tek tek bilgisayarınıza kaydediyorsunuz. Fotoğraflarımız hazır olduktan sonra artık Canva'da tasarıma başlayacağız. Fakat buraya üye olmanız gerekiyor. Ben daha önceden üye olduğum için sayfa direkt açıldı. Üye olduktan sonra sağ tarafta gördüğünüz gibi tasarım oluştur var. Buraya tıklıyorsunuz ve tasarım oluştura tıkladığınızda özel boyut seçeneğini görüyorsunuz. Buradan takviminizin genişliğini, yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Sadece biriminin santimetre olduğuna dikkat edin. Farklı bir ölçü açılmış olmasın. Sayfanızın boyutlarını ayarladıktan sonra artık tasarım yapacağınız sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Burada açıldığı zaman göreceksiniz. Sol tarafta yüklemeler, fotoğraf gibi seçenekler var. Fotoğraf dediğiniz zaman programın içerisindeki fotoğraflar. İşte yılbaşı şablonu var, yeniyıl şablonu var ve arka planlar var. Bunları kullanabilirsiniz. Ya da kendi fotoğraflarımı kullanacağım derseniz bunları bilgisayarınızdan buraya medya yükle seçeneğiyle yüklemeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi benim önceden yüklediğim fotoğraflar var. Ben takvim kullanacağım için bir 2021 takvimi koymuştum buraya. Şimdi onun üzerine tıkladığım zaman sayfaya düşüyor zaten. Buradan tutup çekerek ve kenarlardan boyutunu istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ben bu şekilde ayarladım. Bir arka plan koyabilirsiniz. Arka planı da buradan da seçebilirsiniz. Ben kendim buradan bir tane ayarlamıştım fotoğraf gibi yükleyerek. Bu arka planı şu şekilde tüm sayfama yaydım.
Gördüğünüz gibi takvim aşağıda kaldı. Bunun için yapacağım şey yukarıda konumlandır var. Konumlandırdan geriye seçeneğini tıkladığım zaman takvimim yine öne çıkacak. Sayfam geriye düşecek. Şimdi öğrenci fotoğraflarını yükleyeceğim. Sol taraftan yüklemelerimden. Bunu yaparken isterseniz çerçeveler kullanabilirsiniz. Mesela bileşenlere girdiğimde göreceksiniz ki çerçeve örnekleri çıkacak. Şurada çerçevelerden çocukların fotoğrafını yuvarlak bir şekilde de ekleyebilirsiniz. Şu an getireceğim fotoğrafı bunun içine attığımda boyutunu küçültüyorum. Bir tane de kare ekleyelim isterseniz. Öğrenci fotoğrafları bunun içine attığımda bu çerçeve dahilinde fotoğrafı yerleştiriyor. Hemen yüklemelerden öğrenci fotoğraflarıma geri dönüyorum. Bunu tutup eğer çerçevenin içerisine atarsanız o şekle uygun olarak. Bakın bunu da bu çerçevenin içerisine atıyorum. Bu şekilde veya direkt çerçeve kullanmadan da şuradan göreceksiniz. Tıkladığınızda çerçevesiz bir şekilde de geliyor. Ben çerçeve kullanmamıştım. Kendi fotoğrafımı ben ortaya koymuştum. Çocukların fotoğraflarından biraz daha büyük bir boyutta. Farklı şekilde de tasarlayabilirsiniz. Aynı zamanda metin ekleyebilirsiniz. Buradan tıkladığınızda, metine tıkladığınızda bir başlık ekleyin çıkıyor. Buraya geldiğinizde istediğiniz yazıyı buraya yazabilirsiniz. Yazının da yine ben yukarı taşımıştım. Bu şekilde. Bu yazın okul ismi yazabilirsiniz, sınıf ismini yazabilirsiniz. Yazıyı yukarıdan yazı tipini şuradan gördüğünüz gibi ya da yazı boyutunu veya rengini değiştirebilirsiniz. Bunu kırmızı yapalım isterseniz. Yazının etrafına simgeler veya küçük farklı resimler koyabilirsiniz. Daha süslü görünmesi için. Tasarımınız bittikten sonra en son sağ üstte indir seçeneği var. Bu indire tıkladığınız zaman bilgisayarınıza hazırladığınız takviminiz iniyor. Ben hazırladığım takvim örneğini size göstereceğim. Ben sınıfıma bu şekilde bir takvim hazırlamıştım. Tabii farklı konseptlerde, farklı tasarımlarla yapabilirsiniz. Bu sadece bir örnek olsun istedim. Herkese kolaylıklar diliyorum.